Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım keyifleriniz iyidir. Bugün neredeyim? Gaziantep'teyim. Şu an kaldığımız oteli tabii biraz şimdi dağıttık. Geldiğimizde de çok uykusuzduk. Ondan dolayı e, size şöyle kısaca bir odayı göstereceğim. Ondan sonra çok güzel bir durağa gideceğiz. Çok güzel bir yemek yiyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olmanızı ve videoyu da bir beğeni atmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Ayrıca size şöyle bir önce manzaradan başlayayım. Şöyle. Otelimiz şurada e, müzemiz var. Mozaik müzesi var tam karşıda. Şöyle manzaramız var. Otelimiz böyle. Bu otelin ismi arkadaşlar Novotel. Herhangi bir reklam değildir. Ee, şöyle odayı da biraz sizlere göstereyim. Burada bir çift kişilik yatağımız var. Burada bir tane kanepemiz var gördüğünüz gibi. Bu da sofa betmiş, açılabilir ayrıyetten. Ondan sonra televizyonumuz var. Burada mini barlarımız var vesaire. Bakayım bir de şöyle böyle açılır banyomuz var. Uhu. Banyosu falan güzel, temiz. Yani şahsen ben beğendim. Yalan söylemeyeyim, hoşuma gitti. Otelin hem konumu hem bayağı böyle e, Forum Gaziantep'in dibindeyiz. Galiba merkezinde, hani tam merkezi konumdayız diye tahmin ediyorum. Şimdi çıkacağız. Akşam yemeğine doğru gidiyoruz. Gaziantep turumuz başlasın. Keyifli seyirler. Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şu an neredeyiz? Ee, nerede olduğumu ben de bilmiyorum. Mecidiye Han. Ee, <laughs> Mecidiye Han'a geldik. Kendimizi bir anda burada bulduk. Bugün de sıra gecesi varmış şansımıza. Aslında Urfa'da sıra gecemiz vardı. Ama e, oteldeki bir tane çok çok iyi bir beyefendi vardı. Ben başka bir yere gidecektim normalde ama buraya önerdi. Mutlaka buraya denememizi önerdi. Ondan dolayı da şimdi buraya geldim. Arkamda görmüş olduğunuz üzere Mecidiyeköy Han'dayız. İçeri şöyle girelim sizlerle beraber. Tekrar dışarıdan bir giriş sağlayayım diye dışarı geldim. Keyifli seyirler. Neler başımıza gelecek bilmiyorum. Hayırlısı. Şöyle. Ses çok patlıyor içeride ama idare edeceğiz artık. Teliften dolayı da birçok yeri koyamayacağız. İdare edeceğiz artık. Allah Allah. Afiyet olsun. Şöyle bir çekelim kendimizi. Biz müziği çok severiz.
Aynen öyle.
<laughs> Evet. Cacığa benzer. Kendimi de şey gibi hissettim. Bunun, bunun bir adı vardı ama ben unuttum bunun adını. Ne olduğunu. Bir tad.
Ben bulamadım ya, internette bakıldım da.
Yani bulgurlu, içi cacığa benziyor. Yoğurtlu. Yani bir şöyle bir tadına bakayım. Hmm.
Sarımsak. <laughs>
Sarımsaklı, bulgurlu, cacık. Nane de var içinde. Güzel ama böyle şey için ferahlatıyor. <laughs>
Bu mu yani bu söylüyor?
Güzelmiş. Değişik bir lezzet. Sen ne düşünüyorsun? Beğendin mi?
Evet, güzelmiş.
Beğendin mi? Afiyet olsun. <laughs> Allah Allah. Bunları yayınlayamayız zaten. Ha ha. Dumanlı dağlar aman aman. Ceylan bu dağlarda seni ağlarlar. Evet, yemeklerimizin tadımını yapalım. Şöyle. Masa çok dar olduğu için çekim artık çok güzel olmuyor ama yapacak bir şey yok. Masamıza şu an e, mezelerimiz gelmiş. Zeytinimiz var. Şöyle acılı ezmemiz var. Şöyle salatamız var. Haydarimiz var. Güzel benziyorlar. Bakalım nasıl lezzetli. Evet, şimdi ana yemeğimiz geldi. Şöyle bir lavaşımızı açalım bakalım lavaşın altında neler var. Şöyle.
Kalkarım sonra gidiyor.
Çok güzel oynadı.
Bize kavgada çocuk.
Yorulmuştur ya normal.
Şöyle bir tane Adana'mız var. Yarım parça şöyle.
Şerif onu sen.
Yok, bir parça, bir parça burada Adana'mız var. Tamam mı? Ondan sonra burada et şişimiz var, tavuk şişimiz var. Bir tane de içli köftemiz var. Menümüz böyle. Şu Adana'nın bir tadına bakalım. Sabahki Adana'yla nasıldı?
Acaba.
Adana.
Sabah Adana'ya Adana'da yedik şimdi. Onu da düşün.
Evet. Öyle ama bunun da tadı farklıdır diye düşünüyorum.
Bilemem. Bak bakalım, ben de bakmadım daha.
Bakalım. Hmm. Güzel. Bunun daha lezzeti daha farklı.
Evet. O çok dağınıktı.
Evet. Oradaki çok dağınıktı. Bu güzel ama. Ben ben bu, bu, bu daha güzel. <laughs> Ben, ben beğendim yani. <laughs>
Her gittiğin yerde beğeniyorsun oğlum sen.
Yok, sabahkini çok beğenmedim. Yalan söylemeyeyim. Yani Adana o sabah içinde.
Niye sabah bir şey beğenmiştin ama.
Daha iyisini yiyince ayrandan tadına bakalım. Ayranı güzel geldi böyle.
Ben sevdim ayranı.
Oy, güzelmiş ayranı da.
Buz. Güzel.
Baktın mı tadına?
Buzsuz ayran değil mi?
Tavuk yok.
Güzel ha. Tuz istemiyor şu an.
Evet. Adana'nın tadına baktım. Bir de şeyin tadına bakayım. Tavuk galiba bu. Bir tavuğun tadına bakalım.
Tavuk da şey olabilir belki.
Tavuk al.
Benim gibi pişirememişler mi?
Aynen.
Ama güzel bence tadı. Lezzeti güzel yani.
Güzel canım.
Ben size mangalda pişiremedim.
Siz not veriyorsunuz değil mi yavrum? Ama hepsi güzel.
Valla lezzetli arkadaşlar. Şimdi bir şey diyemedim yani. Bir de etine de bakayım tadına. Eti de güzelmiş. Biraz sert ama.
Et sert.
Yani et biraz sert. Adana'yı sevdim, tavuğu da sevdim. Bir içli köfteye bakalım. Bu içli köfteye zaten limon vermediler değil mi? Normal limon da sıkıyorlar.
Sabahlayımlarını vermişler de.
Baksanıza şöyle. Bakalım tadı nasıl.
Altında ne var?
Hmm.
Altındaki ne?
Ne yani?
Ekmek.
Ekmek mi o da?
Aha.
Hı.
Ekmek gibi duruyor ama lavaş aynen.
Lavaş işte.
Herhalde.
Lavaş lavaş.
Ay, içli köftenin bir tadına baksanıza, çok güzel ya. <clears throat> Gerçekten bayağı başarılı.
Dünyaları gözüm açtım karşımda abo. Unutun dünyaları, unutun dünyaları. Kebap yanar. Dön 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 dön. Vay vay vay.
Bu künefe geldi.
Zülker Bey sizi sahneye alalım.
Bu son tatlı.
Alkışlar gelsin Zülker Bey.
Gerçekten bize hatırlattı Antep'te olduğumuzu. Yani şurada yediğimiz şu tatlı çok lezzetli.
Efendim bize kaldığımız yerden devam ederken yeni gelen misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz.
Çok lezzetli.
Ayaklarınıza sağlık.
Şöyle.
İsteklerle devam ediyoruz. Şimdi şöyle köfte merasimiyle devam edeceğiz efendim.
Mükemmel.